Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Toy Shop'a girdik.
Heh.
Oyuncak bakmaya.
Al sen. Beğendiğin oyuncaklara bak bakalım. Yavaş yavaş yürüyorlar. Yavaş yavaş. Emir bak senin tabancanın aynısı. Burada bak.
Bunlar değil.
Bunlar çok büyükleri, bir küçüğü seninki. Şu işte. Seninki de şundan. Bak senin tabancanın aynısı.
Bunlar değil. Bunlar farklı.
Ha?
Bunlar farklı.
Farklı mı? E, seninkini de Toy Shop'tan almıştık.
Farklı farklı bütün hepsi. Oo.
Hmm.
Bunlar bir tane arabalar var. Aşırı güzeller.
Senin halt listelerin bunun üzerinde gidiyor mu ki?
Gider.
Hmm.
Baksana. Hepsi aynı.
Aa, bak şurada da arabalar var.
Bütün hepsi aynı aynı.
Bak Thomas yazıyor.
Bunlar tren tren.
Hmm.
Onlar tren.
Bak buradaki arabalar da çok güzel. Bak.
Bak ben beğenmiyorum işte.
Evet.
Bunları ben beğenmiyorum.
Beğenmiyorum. Neden? Ne görmüştün?
Ha. Ben bunu gördüm bir ara.
Hı?
Beğendim, güzel bir de.
Neymiş bu? Ha, güreşçinin.
Bebek ne kadar? Bak. Bu araba aşırı hızlı ve aşırı iyi gidiyor. Anne bunu alalım mı?
Hangisini?
Olmaz.
Bakalım. Gez bir karar ver sonra.
Almak istiyorsan karar ver, al.
Bence güzel o.
Ha, çok güzel.
Hı hı.
Alabilirsin.
Nerede o?
Geç bakalım hadi. Göster arkadaşlarına.
Arkadaşlar bu arabayı alacağım.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Görüşürüz arkadaşlar.